Merhaba arkadaşlar. Hayvanca Hobist kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü hayvan canında Romanov ırkından olan Tarzanova isimli koyunumun müdahaleli doğumunu sizlerle paylaşacağım. Tarzanova, Romanov koyunlarının karakteristik özelliği olan yabanilik bu koyunumda fazlasıyla mevcut olmasından dolayı Tarzanova ismini verdim. Tarzanova rahat bir gebelik döneminden sonra aşağı yukarı 144. gün sabah 5 civarı doğum sancılarının başladığını fark ettim. Takip kameramdan devamlı gözlemleme yaptım ve koyuna yaklaşıp tedirgin etmedim. Üzerinden 10 saat geçmesine rağmen doğum gerçekleşmedi ve hayvan ıkınmaları kesti. Rahatsızlaşmaya başlayınca kontrol etmeye karar verdim. Videoda gördüğünüz gibi ilk kuzu ölü doğdu. Bu gelişmemiş ve doğum kanalında ters bir şekilde sırtının geldiğini fark ettiğim, yani başı bacakları ters yöndeydi. Kuzuyu doğum kanalı içinde düzelterek koyunun ıkınma yardımıyla doğumu gerçekleştirdim. Zaten kontrol sırasında kuzunun küçük olduğunu ve yaşayamayacağını tahmin etmiştim. Kuzu doğduğunda oldukça hafifti. Kilosu tartmadığım için bilemiyorum. Vakit kaybetmeden koyunu tekrar kontrol ettim ve ikinci kuzunun olduğunu fark edip doğumu yaptırdım.
Kuzuyu ters tutup solunum yolunda sıvının kalmamasını sağlamak için hafifçe sallıyorum ve orta derece sıcaklıktaki suyu boynuna atarak elimde okşadım. Bu şekilde kuzuya rahatsızlık vererek can gelmesi için uğraştım. Ve Allah'ın izniyle hareketlilik oluştu ve ilk ağlama sesi geldi. Meyleme sesi artık annesi ve benim kulağıma kazındı. Kardeşinin ölü doğumunun ardından bu tarif edilemeyecek mutluluğa vesile oldum. Kuzunun ağzı ve burnundaki doğum zarlarını aldıktan sonra annesinin koklamasına ve yalamasına bir süre izin verdim.
Ancak vakit kaybetmeden göbek kordonunu spreyli batikon sıktım. Kordon kısa olduğu için bağlama yapmadım. Üçüncü kuzu olup olmadığını anlamak, varsa kurtarmak için anneyi tekrar kontrol ediyorum. Ve sürpriz bir şekilde üçüncü kuzunun olduğunu anladım. Bu sırada ikinci kuzuya herhangi bir rahatsızlık olmasın, yani ezilmesin diye kenara çektim. Üçüncü kuzu doğum kanalında iki ön bacağı ve arasına kafası gelecek şekilde getirdim. Tarzanova'nın ıkınmasının da yardımıyla rahat bir şekilde doğum gerçekleşti. İkinci kuzuda da yaptığım tutma ve temizleme işlemini bu üçüncü kuzuya da uyguladım. Üçüncü yavruya daha çabuk hareketlilik geldi. Doğum zarlarını annenin yakınından uzaklaştırdım. Koklamasıyla vakit geçirmemesi ve bazı durumlarda da yiyebiliyorlar. Yemesini engellemek için bunu yapmam gerekiyordu. Üçüncü kuzuda göbek bağı 10 santimden küçük olduğundan kesmedim ve bağlamadan spreyi batikonla uyguladım.
Tarzanova'nın artık kuzularıyla kaynaşma vakti geldi. Normalde eldiven giymemiz gerekiyor. Ancak ben eldiven ile rahat anlayamıyorum. Bu yüzden çıplak el ile yaptım. Ama doğumundan hemen önce elimle dezenfeksiyon uygulamıştım. Zaten pandemiden dolayı her an dezenfeksiyon yanımızda oluyor. Şimdi Romanov koyunlarında 400 doğumda olabileceğinden dolayı anneyi tekrar kontrol ettim ve 4. yavrunun olmadığını anladım. Anne ile yavruları 2 gün boyunca bu bölmede tutacağım için doğum sularını temizledim. Bu bölmeye anneyi almadan önce zaten temizleyip kuru saman atmıştım. Bu samanların ıslahını alarak yere yeni saman attım. Aslında sap atacağım ama sap elimde kalmadığından mecbur saman attım.
Artık annenin yavruları kurutma vakti geldi. Ölü yavru ve alt temizliğini yaptıktan sonra kuzulara selenyum ile E vitamini enjekte edeceğim. Anne kuzuları kurutmada da eşit davranmaz ise ıslak kuzuya az tuz süreceğim. Bu şekilde anne tuzlu kuzuyu daha çok yalamasını sağlayacağım. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenilerinizi bekliyor. Sizlere hayırlı günler diliyorum.